Hazırlık çalışmaları bir. Atatürk'le ilgili yazılmış kitaplar üzerine yaptığınız araştırma sonucu elde ettiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Atatürk yeniden Samsun'da. Allah'ın Süngüleri Reis Paşa. Ama hangi Atatürk? Atatürk devrimi bir çağdaşlaşma modeli. Atatürk neydi? Atatürk'ün bütün eserleri. Atatürk'ün sansürlenen mektubu. Atatürkçülük nedir? Babanız Atatürk. Bozkurt. Çankaya Atatürk Devri Hatıraları. Gazi Paşa. İkinci Adam. İnkılap ve Kadro. Lider ve Demagog. Mustafa Kemal ve Korine Lütfi. Mustafa Kemal'in ağzından Vahdettin. Mustafa Kemal'in Mütareke Defteri. Nutuk. Mustafa Kemal Atatürk. Tek Adam. iki. Bir yazar olsaydınız ne tür kitaplar yazmak isterdiniz? Nedenleriyle açıklayınız. Yazar olsaydım ünlü kişilerle yapılan söyleşi kitapları yazmak isterdim. Çünkü siyasetçi, sanatçı ve bilim insanlarının tecrübeleri insanlara yol gösterir. Karekodu okutunuz, metni dikkat dağıtıcı hareketlerden kaçınarak dinleyiniz. Dinleyeceğiniz metinde anlamını bilmediğiniz kelime ve kelime gruplarını not alınız.
Babam Atatürk sevgisi önde gider derdi. Kitaplığında Atatürk üzerine yazılmış yerli, yabancı çok kitap vardı. Bazılarını okurken notlar alırdı. Birkaç dosya düzenlemişti. Bu dosyalarda Atatürk'ün söylevlerinden alınmış parçalar, gazetelerden, dergilerden kupürler vardı. Atatürk'ü anma törenlerinde okunan şiirlerden beğendiklerini ayırmış, saklamıştı. Yabancı yazarların Atatürk'le ilgili yazılarını toplardı. Zaman zaman bu dosyaları açar, gözden geçirirdi. Atatürk'ün öyküsünü yazmayı tasarlardı. Çocuklar için bir Atatürk öyküsü. Yazamadı. Hazırladığı dosyalar yazı masasının üstünde kaldı. Bu özenle hazırlanmış dosyalara bakıyorum. Yaprakları çeviriyorum. Sanki babam yanı başımda beni izler gibi. on Kasım'larda televizyonun karşısında gözlerinde donmuş kalmış iki damla yaş. Onu hep böyle görüyorum. Avunmak için bu dosyaları elime alıyorum. Onun yazı masasına geçiyorum. İki duvarı boydan boya kaplayan kitaplarına bakıyorum. Hepsi de tertemiz, ciltli. Özenle sıralanıp yerleştirilmiş kitaplar. Bu kitaplara bakarken mutlu görünürdü. Acılarını unuturdu. Dün gece uykum kaçtı. Babam çok az uyurdu. Uyuyamayınca eline bir kitap alırdı. Yatağının başucunda bir raf vardı. Orada en sevdiği kitapları bulundururdu. Başucu kitaplarım onlar derdi.
Şimdi onun yatağında ben yatıyorum. Onun başucu kitaplarından birini aldım. Kitabı karıştırırken aklıma güzel bir fikir geldi. Onun yapmak istediği şeyi yapmak. Yapabilir miyim acaba? E, kitap yazmak bir yetenek işi, bir tanrı vergisi biliyorum. Kendimde böyle bir yetenek göremiyorum. Ama babamın hazinem dediği Atatürk dosyalarına bakıyorum. Yaşadığı sürece anlattıklarını anımsıyorum. Bir denesem diyorum. Bu düşünceyle yavaşça yataktan kalktım. Babamın çalışma odasına girdim. Masa lambasını yaktım. Dosyaları önüme çektim. Kitaplıktaki kitapların çoğunu anlayamazdım ama belki içlerinde anlayabileceklerim de olurdu. Babamın taslak halinde bıraktığı Atatürk'ün öyküsünü düşünmeye başladım. Yaz tatili başladı. Bu uzun tatil için değerli bir uğraş işte. Onun yapmak istediği şeyi ben yapabilirsem bundan memnun olur, sevinir babam. Bu düşünceyle dosyaları karıştırmaya başladım. İçimde önüne geçilmez bir istek. Masanın üstünde bir tomar kağıt, kalemi elime aldım, başladım yazmaya. Mükerrem Kamil Su.
Birinci etkinlik. A. Metni dinlerken not aldığınız kelime veya kelime gruplarının anlamlarını Türk Dil Kurumu Güncel Türkçe Sözlük'ten bularak aşağıya yazınız. Başucu kitabı. Her zaman insanın eli altında bulunan, sık sık başvurulan, değerini yitirmeyen eser. Taslak. Bir şeyi, bir sanat veya edebiyat eserini ana çizgileriyle, türlü bölümleriyle belirten ön çalışma. Tomar. Dürülerek boru biçimi verilmiş deriler veya kağıtlar. Söylev. Bir topluluğa düşünceler, duygular aşılamak amacıyla söylenen uzunca coşkulu ve güzel söz. Küpür. Bir gazete veya dergiden kesilmiş yazı. Avunmak. Bir şeyle uğraşarak acısını unutmak, sıkıntılardan uzaklaşmak. Tanrı vergisi. Sonradan elde edilmeyip yaratılıştan var olan nitelik, yetenek veya özellik. B. Anlamlarını öğrendiğiniz kelime veya kelime gruplarından iki tanesini seçerek birer cümlede kullanınız. Cümlelerinizi aşağıya yazınız. Kur'an-ı Kerim benim başucu kitabımdır. Öğretmenimiz sınıfa eğitim ile ilgili gazete küpürleri getirdi. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları dinlediğiniz metinden hareketle sözlü olarak cevaplayınız. bir. Yazarın babası Atatürk'ün öyküsünü yazabilmek için hangi çalışmaları yapmıştır? Açıklayınız. Yazarın babası Atatürk'ün söylevlerinden parçalar, şiirler ve yazılar toplayarak dosyalar hazırlamıştır. iki. Yazar dosyalara bakarken babasını nasıl hayal ediyor? Anlatınız. Yazar dosyalara bakarken babasını televizyonun karşısında gözleri yaşlı bir şekilde hayal ediyor. üç.
Yazarın babasının kitaplığında yer alan kitaplar hangi özelliklere sahiptir? Açıklayınız. Yazarın babasının kitaplığındaki kitaplar ciltli, tertemiz ve özenle sıralanmıştır. dört. Yazar babasının başucu kitaplarından birini karıştırırken aklına nasıl bir fikir gelmiştir? Yazarın bu fikirle ilgili değerlendirmeleri nelerdir? Yazar babasının başucu kitaplarını karıştırırken Atatürk'ün öyküsünü yazmayı denesem mi diye düşünür. Yazar yeteneğinin sınırlı olduğunu bilse de bu fikri denemek ister. beş. İyi bir yazar olabilmek için hangi özelliklere sahip olunmalıdır? Açıklayınız. İyi bir yazar olabilmek için iyi bir dil bilgisine sahip olunmalıdır, araştırma becerisine sahip olunmalıdır, disiplin sahibi olunmalıdır, eleştiriye açık olunmalıdır. Üçüncü etkinlik A. Dinlediğiniz metni özetleyiniz. Yazar metinde babasının Atatürk üzerine topladığı dosyaları ve kitapları anlatır. Babasının hayalini gerçekleştiremeyişinden etkilenir ve Atatürk'ün öyküsünü yazmayı kendisi denemek ister. B. Dinlediğiniz metnin yazarı siz olsaydınız başlığınız ne olurdu? Başlık önerilerinizi aşağıya yazınız. Atatürk ve Babam. Babamın Atatürk sevgisi. Dördüncü etkinlik. Karekodu okutarak Kitapların Dünyası isimli elektronik içerikte verilen etkinliği yapınız. Beşinci etkinlik. Aşağıdaki cümleleri inceleyiniz. Yay ayraç içindeki fiillere uygun ekler getirerek oluşturacağınız fiilleri boşluklara örnekteki gibi yazınız. bir. Bir bilgiyi araştırmak için kitaplar en iyi kaynaktır. iki. Okul kitaplığımızda bulunan kitapların hepsini okuyacağız. üç. Kendinizi düzenli okuyarak geliştirmelisiniz. dört. Bir insanın düşünmesi kitaplar sayesinde mümkündür. beş. Yeni hikayeler yazıldıkça dünya daha da güzelleşecek. altı. Okulda bir dergi çıkararak şehitlerimizi andılar. yedi. Dedemin masal anlatması çocukluğumun en güzel anısıdır. sekiz. Okula bir Z kütüphane yapılınca öğrenciler mutlu oldu. dokuz. Haftada bir arkadaşlarıyla toplayıp kitapları değerlendiriyorlar. dokuz. Haftada bir arkadaşlarıyla toplanıp kitapları değerlendiriyorlar. on. Annemin aldığı kitapları her zaman çok beğendim. on bir. Reşat Nuri Güntekin çok okunan yazarlarımızdandır. Altıncı etkinlik. Aşağıda verilen cümleleri uygun fiilimsiler kullanarak örnekteki gibi tek cümle haline getiriniz. Kullandığınız fiilimsinin altını çiziniz. Geçen yaz çok güzel bir kitap okudum. Hayata bakışım değişti. bir. Geçen yaz çok güzel bir kitap okuyunca hayata bakışım değişti. Araştırma yapmak için kütüphaneye gitti. Kütüphane görevlisinden yardım istedi. Araştırma yapmak için kütüphaneye gidince kütüphane görevlisinden yardım istedi. Kitap okuma alışkanlığı kazanmalısınız. Kitap okuyan insanların hayal gücü gelişmiş olur. Alışkanlığı kazanınca insanların hayal gücü gelişmiş olur. Bir süre kitaplarıyla baş başa kalmak istiyordu. Okumak için sessiz bir yer aradı. Bir süre kitaplarıyla baş başa kalmak isteyince okumak için sessiz bir yer aradı.
Öğretmenimiz sene başında okuma listesi veriyor. Öğretmenimiz bu liste üzerine zaman zaman bizimle sohbet ediyor. Öğretmenimiz sene başında okuma listesi vererek bu liste üzerine zaman zaman bizimle sohbet ediyor. Gelecek derse hazırlık. Milli mücadele konulu şiirler araştırınız. Milli mücadele, milli mücadele başladı, insanlar zorlandı. Ama liderimiz Atatürk yendik sonuçta onları. Türkler bu savaşta büyük bir çile çekti ama bizim savaşımız zaferle sona erdi. Tuğcan Ulusoy. Milli mücadele, ülke savaştan çıkmış, düşman işgale başlamıştı. Yüzyıllar boyu yurdumuz olan Anadolu artık bizim değil düşmanın mı olacaktı? Şanlı bayrağımız inecek, ezanlarımız dinecek miydi? Bilmezler mi karşılarında Türk milleti? Ölümden korkmaz, özlemle beklerdi şehadeti. Vazgeçerdi de canından, vazgeçmezdi vatanından. İzmir'de Hasan Tahsin, Dört Yolda Mehmet Çavuş, Ayvalık'ta Yarbay Ali Çetinkaya ve askerleri düşman işgaline müsaade eder miydi? Geldikleri gibi gider dedi Mustafa Kemal Atatürk. Samsun'dan Erzurum'a, Sivas'tan Balıkesir'e, yurdun dört bir yanında başladı milli mücadele. Erkeği cephede savaşır, kadını cephane taşır. Türk millet birlik olur düşmanı görünce. Söz konusu vatandı, bağımsızlıktı, kurtuluştu. Candan daha önemli bağımsızlığı, onuru, gururu. bin yetmiş birden beri Türkündü, Türk'ün kaldı Anadolu. Ahmet Afacan.